Sauron, Orta Dünya'nın en korkulan varlıklarından biridir. Başlangıçta saf bir Maia olan Sauron, güç hırsıyla yozlaşarak Morgoth'un hizmetine girdi. Morgoth'un yenilgisinden sonra Sauron, Orta Dünya'da karanlık emellerine devam etti. Sauron, Mordor'da Karanlık Kulesi Barad-dûr'u inşa etti ve güç yüzüklerini yaratarak Orta Dünya'yı kontrol altına almaya çalıştı. Elfler, cüceler ve insanlar arasında dağıtılan yüzükler, Sauron'un gizlice yarattığı tek yüzük tarafından kontrol ediliyordu. Ancak elfler Sauron'un planını fark ederek yüzüklerini çıkardılar. Sauron, Orta Dünya'yı fethetmek için büyük bir savaş başlattı. Numenoreanların yardımıyla elfler ve insanlar Sauron'u durdurmayı başardılar ve Sauron esir alındı. Ancak Sauron, kurnazlığıyla Numenoreanları kandırarak onların yıkımına yol açtı. Fiziksel bedeni yok olan Sauron'un ruhu Orta Dünya'ya döndü ve tekrar güç toplamaya başladı. Elfler ve insanlar Sauron'a karşı son ittifakı kurdular. Son ittifak savaşında Sauron, Elendil ve Gil-galad'ı öldürdü, ancak Isildur tek yüzükü keserek Sauron'u geçici olarak mağlup etti. Üçüncü çağda Sauron, tek yüzükü geri almak ve Orta Dünya'yı yönetmek için tekrar ortaya çıktı. Yüzük, Frodo Baggins adlı bir hobbitin eline geçti. Frodo ve arkadaşları zorlu bir yolculuktan sonra Hüküm Dağı'na ulaşarak tek yüzükü yok ettiler. Böylece Sauron'un gücü yok oldu ve Orta Dünya kurtuldu. Sauron'un hikayesi güç hırsının ve kötülüğün yol açabileceği yıkımı gösterirken aynı zamanda umudun, cesaretin ve fedakarlığın önemini de vurgular. Orta Dünya'nın özgürlüğü, birçok kahramanın fedakarlığı ve Sauron'un karanlık güçlerine karşı verdikleri mücadele sayesinde kazanılmıştır.